Bu ne müzik kardeş ya. Merhaba değerli takipçilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün güzel bir gün. Herkesin kandilini canı gönülden kutluyorum. Biliyorsunuz ki 3 ayların başlangıcı bugün. İnşallah dualarımız kabul eder. Her şey güzel olur. Her istediği, herkesin ne istiyorsa her şeyi gerçekleşir. Herkes mutlu olur inşallah. Bir videoda gene beraberiz. Bakalım bugün ne yapacağız? Kağıtlarımız burada her zaman olduğu gibi. Ya diyorum ki ya yorum yazın falan falan diyorum ama hiç kimse yorum, ya bir kişi ya iki kişi yazıyor, o kadar. Fazla yorum gelmiyor. Ben de neyi nasıl yapıyorum haberim olmuyor tabii. Ne bileyim ben, belki görüntü bile görünmüyor. Belki ben burada ayarlayamıyorum. Bilmiyorum yani. Nasıl oluyor, çiziliyor mu, görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Hiçbir şeyden, dünyadan haberim yok yani. Yapıyorum. Video yapmaya çalışıyorum. Benim de yaptığım bu kadar. Benim elimden gelen budur. Başka yapacak bir şeyim yok. Sen kaç kenara. Evet. Kağıdımızı taktık. Şöyle bir yapalım. Hemen başlayalım çizmeye. Şuradan bir ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Şuradan da şöyle bir şey yapalım. Evet, şöyle bakalım. Eşit mi oldu? Evet, hemen hemen eşit. Yani fazla birbirinden fark yok. Şöyle bir boyayalım şunu. Şöyle bir boyayalım.
Şöyle bir boyayalım şunu. Efendime söyleyeyim. Şunu da boyayalım. Şimdi öyle bir şey ki açık yer kalmasın bari. Çünkü açık yer kalırsa şöyle rastgele üstten geçeyim de ne olur ne olmaz. Heh. Evet. Bakalım buna. Evet. Şöyle bir geçelim buradan da. Şimdi bunları belirttik. Şu üstü de belirtelim. Şöyle. Şunu da belirtelim şöyle. Evet, anlayalım. Nereden ne oluyor? Heh. Şunu da belirtelim şimdi kenardan iyice. Evet, bunu yaptık. Şimdi bir şöyle bir evet, şöyle bir şey çizdik. Şöyle. Tabii buraya biraz gölge yapacağız. Şuraya gölge şart arkadaşlar. Şuna bakalım. Şöyle belirtelim de. Evet, şunu da belirtelim de. Şöyle belirtelim. Evet, şöyle dönüyor. Burayı göstermek zor. Yani şimdi öyle bir şey ki bu, şöyle yapsam olur mu acaba? Dönüşlü bir, öyle bir dönüşlü ki burası. Neyse, şöyle bir yaptık artık. Siz nasıl, neresi nedir anlarsınız. Öyle yaptık. Şu bakalım şimdi şu oraya, şu kadar, şuraya, şu kadar. Burayı biraz daha, biraz daha şöyle yapacağız. Şöyle biraz yapacağız. Siyahlatacağız yani.
Şunu da siyahlatacağız biraz. Artık yapabildiğimiz kadar yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Her zaman size bir şey çizmeye uğraşıyorum işte. Bu da ne kadar bir mutluluk veriyor bana. Şuradan bir şurası şöyle olduğuna göre öyle bir şey ki rastgele lap diye yapılacak bir şey değil. Arkadaşlar öyle lap diye yapılacak bir şey değil tabii ki. Hem bir taraftan bunu hayal ediyorum, hem bir taraftan size konuşmaya çalışıyorum. Şimdi burada, bu da buradan. Evet, şöyle bakalım. Hele ki bakalım bir. Acaba, şöyle. Tabii ki siyah kalemle yapıyorum ve her şey aynı renk ama yani şuraya kadar geldik. Şimdi şu gözlüğün mesela sapını şöyle gösterirsek bu da buradan böyle gelirse şurada dur. Şimdi şurası dursun. Şöyle dursun. Evet, o öyle dursun. Şimdi bu gözlük sapına geldiğimiz zaman bunu da buradan böyle bir gösterelim. Şuradan da şu gel, dur nerede? Kaybettim. Dur, dur, dur. Kaybettim. Şöyle geliyor. Şöyle geliyor. Heh. Evet, şöyle geliyor. Şurada da sap şuraya geliyor. Şöyle geliyor. Evet. Şimdi burada tabii şöyle bir şey göstereceğiz. Bir kulak göstereceğiz. Küçücük bir kulak göstereceğiz ki.
Yani saplar nereye takıldığı belli olsun. Şimdi bu böyle bir kafa. Şimdi şuradan olursa mesela şuradan olursa tabii kafaya göre şuradan bir çıkış olacak. Kafa da burada olduğuna göre şuradan bir çıkış olacak. Evet. O da şöyle gelecek. Heh. İşte bu da şapkamızı belirtelim. Şu biraz gölge yapalım şöyle. Şu tarafta gölge yapalım. Şöyle bir gölge yapalım azıcık. Şuraya da bir gölge yapalım. Şu esasında bunun şey yeri var ama onu artık gösteremeyiz. Siz anlayın artık. Bu şapkanın çünkü önde bir basıklık yeri var. Orayı gölgelendirmem lazım ama burada çok işlem var o zaman. Yani hafif koyu ve çok koyu ile gönder. Benim kalemim bir tane siyah. Ya şimdi bir şey de fazla bir şey de yapamıyorum ya. Şimdi bu kafa böyle, gözlük böyle olduğuna göre bakalım şimdi ne yapacağız? Şöyle bir tane çizdim. Kafa böyle, gözlük böyle olduğuna göre ne yapıyoruz? Gözlük burada olduğuna göre Allah Allah. Bakın parmaklarla kontrol ederek, çünkü kalın şey de değil yani yapıyorum ama kalın bir çizgi değil. Onun için hemen bulamıyorum yani anında. Evet, şimdi bir belirti yaptık. Bakalım şapka, gözlükler ve yüz. Şimdi şurada bir hafif favori var. Şu gözlüğün şurasında hafif bir favori var. Şuraya birleşiyor o da. Şimdi şurada da hafif bir favori var. Şu kısımda şöyle şurada Ve yukarı doğru. Bu saçla birleşiyor tabii. Bu saçla birleşiyor orada. Şimdi öbürü elime denk gelmedi. Fazla ellemedim. Ne yapıyoruz? Bu gözlük böyle oluyor. Gözlük böyle ise burun nereye geliyor? Hemen hemen şuraya geliyor. Yani burun şuraya geliyor. Şöyle kibar bir burun yapalım. Evet, bir burun yaptık. Şimdi bu çok önemli işte. Şurası çok önemli. Şu çok önemli. Şimdi burun buraya yaptığın zaman dengeli olması için hemen lap diye çizmek olmuyor. Şimdi gelelim şuraya. Geldik şuraya. Ve çenemiz. Evet. Çenemizi yaptık ve altına biraz tabii gölgelik belirtelim. Fazla gölge yapmayalım. Sakal zannetmeyin bunu. Bu gölgedir arkadaşlar. Bu gölge. Şöyle yapalım. Şöyle karıştıralım. Gölge. Çenemiz bu. Sakallı gibi oldu ama dur bakalım şimdi. Şimdi bakalım ne yapacağız. He. Şu bir, şu iki. Bu olmuyor. Olmuyor. Neden olmuyor? Burun bu tarafta biraz. Şimdi şöyle yaparsam belki biraz toparlayabilirim ama hoppa. Bilmiyorum toparlayabileceğim mi? Siyah şeyle. Biraz hafif yan gibi ama şunu biraz daha uzatsam acaba burnuna denk getirir mi? Şöyle böyle yani şurada ne var? Şurada bir gölgeliğimiz var hafif. Şurada da tabii buruna bakarak gene şurada bir gölgeliğimiz var.
Bakalım şimdi. Yapabileceğim mi ya? Aman da çirkin olmasın. Çok da çirkin olabilir. Şimdi iş geldi buraya. Şimdi şöyle bakıyoruz. Şapka, surat. Sanki biraz çene kısmını biraz daha mı toparlayalım mı? Hı? Biraz daha mı sanki toparlasak bilmiyorum. Ya sakal gibi oldu bu da. Şu yanlardan da gölge alalım. Biraz gölge alalım. Bakın, sima çizmek bir görme engelli için imkansız bir şey. Yani yapıp da ay ben hemen aynısını çizdim, tam bir benzettim. Yani insanın bir görüntü bir şeyi var. Yani ne derler ona, sima deniliyor. Hakikaten sima galiba işte deniliyor. Aynısını benzetmek öyle kolay bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Ben kişi resimleri yaptım ama senelerce uğraştığım oldu. Birkaç kişinin yaptım. Senelerce uğraştım yani. Öyle olmadı hemen lap diye. Vallahi işte çizmeye çalışıyorum şimdi. Şimdi ağız burada olduğuna göre arkadaşlar çene belki biraz aşağıda kaldı ama hani bu gözlüğe, bu şeye göre bu burun da bayağı bir şey oldu yani. <laughs> Geniş oldu. Neyse canım. Şuradan şuraya bir çizgi atalım. Şimdi şuradan bir çizgi attık. Gelelim buraya. Şuradan da bir çizgi atalım. Şöyle. Şuraya gelsin mi? Bakayım bu. Şimdi bu nereye gelecek? Dur. Şimdi buraya attık ama bu buradan gelecek. Şurada birleşti. Şimdi şu şeyin, gömleğin yakasını yapalım. Gömleğin yakası şöyle olacak.
Evet, daha biraz daha gel. Dur şimdi şurada şu. Evet, biraz daha geldik. Bunu da biraz getirelim. Çünkü şurada çene, şurada ve biraz daha gelsin. Şöyle. Evet, şuraya bir kravat yapabiliriz yani. Evet, kravatımızı da çizdik. Şöyle yol yol olsun. Efendime söyleyeyim. Kravatımızı çizdik. Gömlek hemen hemen yakası biraz bir tanesinin dar olmuş ama o gölgelik görünsün gibi olsun falan. Gölgelik görünür tabii. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan ceket iniyoruz. Bak arkadaşlar, şuradan ceket iniyoruz. Heh. Ceketimizi indik. Neden bu elim çizmiyor bu kalem güzel ya? Bastırıyorum da. Heh, şimdi biraz iyi çizdi de. Geldik buraya. Yakaya tekrar. Şu şapka böyleyse bu da böyle olabilir yani. Evet. Onu da yaptık. Şimdi bu ceketin yakası. Bu buraya kadar. Şimdi buraya gelelim. Burada bu da buradan başlıyor. Şöyle geliyor. Evet, öyle geldi. O zaman burası böyle olduğuna göre bu da böyle oluyor. Yani bu tarafa doğru. Evet. Oldu. Ne yapıyoruz? Şunu da tekrar <clears throat> daha halen boğazım tam düzelmedi. Şöyle yapıyoruz. Bunu da ceketin yakası. Şimdi bir şeye benzedi galiba ya. Şuradan kol var tabii. Şuradan da şöyle bir kol gösterelim, kolun şeyi. Bakalım. Aa, nasıl yaptık acaba? Allah Allah. Oldu mu? Arkadaşlar yorum yazın. Ağzı burnu yamuk mu? Ya oldu mu olmadı mı? Ya görmeyenin yapacağı bu. Başka ne bekleyebiliriz? Şimdi düzeltelim.
Evet. Arkadaşlar. Bakın bakalım ne oldu. Şudur budur şu kişidir demiyorum. Belki bir kişidir. Belki benzeyen biri değildir. Şöyle bakın. Şöyle yaklaştırdım bayağı. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şöyle genel olsun. Görünüyor mu, görünmüyor mu? Evet. İşte bu arkadaşlar. Benim yapabildiğim bu. İnşallah daha güzellerini çizerim. Ama yorum yazın ya. Oldu mu, olmadı mı? Benzedi mi? Bir şeylere benzedi mi? Yani bir adam oldu mu? Olmadı mı? Yoksa böyle tuhaf bir yaratık mı yaptık? Biraz çene sanki aşağıda kaldı gibi. Onu biraz hissediyorum gibi. Ne yapalım? Allah da onu öyle yaratmış yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Tekrar tekrar da video yapmaktan hoşlanmıyorum arkadaşlar. Bu mesela biliyorum çene kısmında bazı yerlerinde bir şeylikler var ama işte bu kadarını çizdim. Sizin takdirinize, sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.